Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün dokuz yüz kupa üzeri mağara arasında tek hesaplaşmada oynayacağım. Ve Shelly ile oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel maçlar olacağını düşünüyorum. Ve videomuza geçelim hemen. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra maçımız başladı. İlk şu yukarıdaki çalıyı bir kontrol edeyim isterseniz. Adam var mı yok mu diye ve yokmuş. Güzel, hemen şu yükü almak istiyorum ve aşağı gitmek istiyorum. Şurada bir Rosa var. Yani yükleri aldı, bana vermedi. Ben oradan en azından bir ulti kassam güzel olurdu. Ama ben bunun intikamını alacağım. İntikam güzel şeydir. Hemen onu sıkıştırmak için yanına gidiyorum. Zaten Shelly anti olduğu için şuradan dislike atıyor. Biz de atalım bari. Ve internet en sinir olduğum şey arkadaşlar. Oyunda internetin kötü olması. Şu yükü de aldık mı çok kolay olur. Zaten bir tane daha dislike atıyor. Sinir oldum. Ben bunun intikamını alacağım ya amaçlı. Şöyle hemen kalkanımız dolsun ve ortaya geçelim. Çünkü zaten arkadaşlar çoğu karakter beni alamaz. Benim zaten iki tane ulti attığımda zaten dokuz bin hasar veriyor garanti. Şöyle hemen bir ortamıza geçelim. Arkadaşlar çok dikkatli olun. Shelly falan çıkarsa yani sıkıntı. Aa bas. Vallahi arkadaşlar iki ileri gitmişim, beni donduramadı. Bayağı bir bana sinirlendi herhalde. Ben bu Buzz'ın da intikamını alacağım. Bu maçta herkesi öldürmeye çalışacağım. Şöyle bir geziniyorum. Buzz'ı gördüm altta zaten. Yukarıda bir Shelly var ve çok sıkıntı bizim için. Bu map'te çoğu Buzz, El Primo ve e, Rosa da bazen var. Genellikle Shelly oluyor arkadaşlar. Dikkatli olun ve şunu bir hemen öldürelim. Ancak kaçarsın zaten. Şöyle vuralım. Güzel, bayağı bir onun intikamını aldım ve yine internet gidiyor. Bir maçta kanser olabiliyorum. Bayağı bir sinirlendim yani. Orta bende arkadaşlar ve fazla şey yok yani. Sakin sakin sekiz kupayı almaya çalışacağım. Şuradan Rosa'lar zaten beni gördü. Garanti kaçmaları lazım. Yoksa ölecekleri için hemen şuradan bir sıkıştırdım, bir ulti attım. Çok güzel. Ve arkadaşlar kaçıyorum. Can tazelemem lazım. Bu çok önemli maçlarda. Azsa bile kaybedebiliyorsunuz canınız. Hemen arkadaşlar etrafı yoklamam lazım. Yandan bana gelecek mi diye. Şöyle Rosa da gidecek herhalde. Hemen şöyle. Aa, Edgar geldi. Edgar'ı da aldım. Güzel. üç kill'imiz oldu direkt. Pardon, iki veya üç fazla bilmiyorum. Şuradan Rosa da öldü. Güzel. Bana o kadar dislike atıyordu. Şimdi Shelly ile versus kaldım. İnşallah alırım. Ve şöyle bayağı bir canım az kaldı ve aldık. Güzel oldu arkadaşlar. Buradan direkt sekiz kupamı aldım. Bayağı bir güzel oldu. Çok zorluyor arkadaşlar. dokuz yüz yirmi altı kupada cidden maçlar çok zorluyor. Arkadaşlar ikinci maçımıza girelim. Şu yükleri hemen alayım.
Orada biri var sanki, ha Shelly. Bu da bir bana bayağı bir sıkıntı çıkartacak gibi. Bari ben şu yükü alsam hiç yoktan iyidir yani. Bir yük bile hayat kurtarabilir arkadaşlar. Şöyle bundan kaçmam lazım. Ultisi doldu, benim yok. Bir cesaret edip ortaya, ortaya giriyorum. Şurada en azından ultimi kastım. Şurada da bir şeyli, bayağı bir sıkıntı bu da. Şöyle. Şurada bir şey var herhalde ama herhalde yok gibi gözüküyor. Ortada iki Shelly olduğu için arkadaşlar buradaki Shelly arkadaşlarımla takım olmam lazım. Bu benim için gerçekten çok önemli. Şurada üç Shelly takım olduk ve hala alan çok daralıyor ve on kişiyiz. Biz bunu tek tek kişi yapamayız. O yüzden takım oluyorum. Şöyle arkadaşlar e, alanı küçültmek istiyorum. Şuradan. Şöyle bir satmayacakları için buradan bir alanı kıralım. Çünkü ortada iki tane Shelly var. Biri de yedi yüklü. O bayağı bir sıkıntı çıkartacak bize. Yani bazen arkadaşlar çok iyi oluyor alan kırmak. En azından fazla hareket edemiyor. Siz oradan sıkıp onu öldürebilirsiniz. Şuradan hemen benim arkadaş da bana yardım etti. Anladı. Diğer Shelly arkadaşımız da kıracak herhalde ve o da kırdı. Çok iyi oldu. Şöyle hemen bir ulti kasalım diğer Shelly'mizden. Çok güzel arkadaşlar. Baya bir e, bu dokuz yüz sekiz yüz elli kupa üstü maçlar baya bir zorluyor arkadaşlar. Ne olup olacağını bilemiyorsunuz yani. Bir Shelly çıktı mı zaten direkt eksi on üstü kupaları yersiniz. Şuradan El Primo, Primo'ları gördüm. Hemen onlardan ulti kasmak istiyorum ve orada bir tane Shelly var. Çok sıkıntı. Sağ tarafta El Primo var gibi. Şu arkadaşı da satmayalım, o kadar ekip olduk. Shelly zaten gözüküyor arkadaşlar. Şu Primo'ya bir tane vurdum, iki tane vuramadım. Şöyle zaten bizim öldürdü. Şu alanı da kıralım. Orada bir tane altı yüklü Shelly var arkadaşlar. Pardon, yedi değilmiş. Bayağı bir sıkıntı. Ha, bizim arkadaş da öldü ya. Sattı ikisi birbirini. Kötü oldu. Ama ben bunu alırsam çok güzel olacak arkadaşlar. Şöyle ah be. Vuramadım. Bir de dislike atıyor ama olsun. Buradan bir altı aldık arkadaşlar. Güzel maçlardı. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olarak ve videoma like atarak destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.